Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asabey. Bugün arkadaşlar Ark'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çift Rex'i Etçiler Adası'nda level kasacağım arkadaşlar. Şimdi şunun ismini de bir değiştirelim. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İsmini ben bunun Kaden yapacağım. Canım sıkıldı. İsim değişikliği yapmak istedim. Erkeğinkini siz koyacaksınız. Her neyse arkadaşlar. Kısa kısa kasacağız levellerini. Ondan sonra değiştireceğiz hayvanları. Daha saniyeler var. beş dakika birini, beş dakika birini kasacağım arkadaşlar. Çünkü uzun olunca galeriye gitmiyor video. Kısa kısa çek, kısa kısa yapıp birleştireceğim arkadaşlar videoyu. O yüzden yani kusura bakmayın. Yoksa sabahtan beri videoyla uğraşıyorum. iki üç level fazla kasacağız diye videoyla uğraşıyorum yani. Oyun bir de kasma yapmasa keşke. Şu akrebi nereden kesebileceğiz? Hı. yedi yüz yaptık. Daha iki dakikadan hemen şey olmaz zaten. Hayvanın ismi de güzel oldu bu arada. Gittim. Bir bölümde G T A dört çekmiştim zaten. Onu da söyleyeyim. Bu videoyu atamayacağımı öğrenince sonradan vazgeçip tekrar çekmeyi deniyorum zaten. Alfa yok zaten. Alfa olsa iyi level alırdık. yüz otuz beş level şey çıktı. Ben kükremem. Ben yerim.
Aa, iki dakikası daha var. iki dakika daha kasalım. Ondan sonra diğer hayvanımıza geçelim. Uzun tutunca arkadaşlar video galeriye gitmiyor zaten. O yüzden çok sorun. Kısa kısa çekerek birleştireceğim. Şu ayağımızın altındaki Saber'da bir yerden bitmeyi bir temizleyelim altımızdan. Evet, şimdi bir fiziksel daha veriyoruz. yedi yüz altmış yedi daha var. Daha işimiz çok. Bir tane de alfa olsa alfa güzel keserdim. Oo, seni unutmuşuz karnocuk. Sen de bir keselim. Boşa gitmeyesin. yüz altmış beş level. Güzel. Saber, Maber. Bir uyumak lazım. Çok karanlık şu an oyunda. Düşük level Saber'lar var. Benim Mia olsaydı hepsini temizlerdim buradan da işte ne yapalım. Mia'yı kastığımız yeter. Saber dişimiz Mia ya bizim arkadaşlar. Bir de mavilimiz vardı. Onun en son terzi aldık. Daha bilmedik o hayvanları. O hayvanlar hep unutuldu ya benim bilmeyeli. Hep unuttum onları. Ne yapabilirim yani? Yükseldikçe unutursun hayvanı. Neyse bir şey olmaz. Şu yukarıdaki drop'u alsam mı diye düşündüm. Onu da diğer Rex'i alırız. Neyse arkadaşlar, ben gideyim diğer Rex'i alayım. Bir de sabah yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son Rex değiştirecektik ve sabah yaptım zaten gördüğünüz üzere. Sıradaki Rex'imizi kasalım. Maalesef drop gitmiş. Neyse. Levellerini fullleyelim onların da. Video dışı kasarım, üstüne gider Tapejara, Quetzal. Bir de şey alacağım arkadaşlar. Saber. O Rex çok iyi. Hadi bir dört yüz level çık da iyi X P verirsin. otuz level ne arkadaş?
Maşallah bir Rex daha var arkadaşlar. Oyun kasmasa keşke. Bu da yetmiş beş level. Evet. Bir level aldık. sekiz yüz kırk iki hasar. Güzel. Oyun seslerini açmıyorum zaten. Bir tane alfa karno falan çıksa çok iyi olur. Alfa Rex çıkmasın da Alfa Rex'e güç yetmez şimdi. Raptor'u alfa sandım bu arada arkadaşlar. Hı. Bir hasar daha ver. Videomuz daha iki dakika olmuş. Önceki videoyla birleştireceğim arkadaşlar. on dakika yapınca video düşmüyor zaten şeye. Progr- programda bir sorun var, onu çözemedim hala. Bunları bir kesemedik, neyse. Bunlardan güzel bir yavru alırım. Dişinin zaten ismini koymuştuk. Buradan dönüş yapalım. Raptor gitti. Raptor'u yakalayamadık. Daha diyecektim karnolar. Oo, bin üç yüz on yedi. iki yüz kırk levelmiş bu da.
Şimdi tepelerine çıkacağım da. Şimdi burada da iyi level yoktur arkadaşlar da. Çıkalım bakalım. Varsa keselim. Orada sanki bir... Oho güzel. Tam X P'lik hayvan var. Ben bile çok önde gittim sanırım. Onu fark ettim ben. Karno'yu yedik. Ben Rex'ten önce şey almam lazımdı sanırım benim. Tapejara, Quetzal, Ulu Kurt falan onları sonraya bıraktım. Onları o yüzden video dışı alacağım yani. Onlar sonraya kaldığı için. Neyse devam edelim. Bir iki tane daha hayvan keselim. Bu arada arkadaşlar yeni arkı niye tercih ediyorum şimdi ben? Önceden şey yapıyordum böyle tercih etmemezlik yapıyordum. Şimdi neden tercih ettiğimi anlatayım. Orada Utility var. Karkuru falan var arkadaşlar. Burada sadece Rex ve Giga'ya kadar var. En iyiler orada gibi oldu şu an. <laughs> Keşke bu arkada getirseydiler. İyilerinden. Bu arkın hakkı yendi yani biraz. Koza moza getirdiler oraya, buraya getirmediler. Yeni arkı getireceğinize kadar bu arkı değiştirseydiler daha çok iyi olabilirdi. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha çok böyle ark videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle şunu da keseyim. Hemen ondan sonra kapatacağım videoyu. Ve bay bay arkadaşlar.